Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 25. söz, ikinci şulenin ikinci nuru. İkinci nurun sırrı belagatlarını bu haftaki mevzu olarak işleyeceğiz. İsterseniz ikinci nurun konumunu tekrardan şöyle bir gözden geçirelim. 25. sözün 3 şulesi var. Her şulenin de 3 tane şuası, 3 tane nuru, 3 tane ziyası var. Biz ikinci şulenin 3 nurundan ikinci nurunu işleyeceğiz. O da nedir? Kur'an ayetlerinin hatimelerindeki fezlekeler ve Esma-i Hüsna cihetindeki meziyet-i i'caziyeye dairdir. Ayetlerin sonlarında, hatimelerinde fezlekeler var. Veciz, öz ifadeler var. İnnehu kâne alîmen hakîme gibi. Vallahu gafurur rahim gibi fezlekeler var. Orada zaten Esma-i İlahiye zikrediliyor o fezlekelerde. Onlarda bir takım meziyet-i i'caziye var. Mucizelik özellikleri, meziyetleri var. Onların üzerine mevzu cereyan edecektir. İkinci nur, Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerinin hatimelerinde gösterdiği fezlekeler ve Esma-i Hüsna cihetindeki üslubu bediisinde olan meziyet-i i'caziyeye dairdir. O ayetlerin hatimelerinde fezlekeler ve o fezlekelerde Esma-i Hüsna zikrediliyor. Allah'ın isimleri zikrediliyor. O isimlerin zikredilişi gelişi güzel olmayıp bedi bir üslup içerisinde bir mucizelik meziyeti sergiliyor. Yani eşsiz bir üslup ile mucizelik meziyetleri o fezlekelerde ve Esma-i İlahiye'de, Esma-i Hüsna'da zikrediliyor. Alimen Hakime derken o ayetin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın alim fiilini zikretmiştir. Sonra alim Esma-i Hüsna'sı ile onu icmallemiştir. Önce tafsil eder, Basteder, serer, fiili ilahiyeyi zikreder. Sonra o fiili bir fezleke ile, bir esma-i ilahiye ile beraber toplar. Yani adeta o esma-i ilahiye o mevzunun ruhunu teşkil ediyor. Menbaını ve kaynağını gösteriyor. O fiiller bu isimden çıkmıştır diye Esma-i İlahiye onu öz olarak bizim önümüze görünüyor. Esma-i İlahiye bize gözüküyor ayetlerde. Mevzumuzun, yani bu işleyeceğimiz mevzunun ana konusudur. Daha güzel ayrıntısını anlamasını misallerinde anlayacağız, göreceğiz. Aşağıda birinci, ikinci, üçüncü meziyeti cezalet, sırrı belagat diye anlatacak. Orada daha güzel bir şekilde bu başlığın ifade etmiş olduğu manayı anlayacağız. İhtar, şu ikinci nurda çok ayetler gelecektir. Misal olarak çok ayetler verilecektir. O ayetler yalnız ikinci nurun misalleri değil. Belki geçmiş mesail ve şuaların misalleri dahi olurlar. Yani aşağıda mesela bu ayeti misal olarak veriyor. Bu da o ayetin fezlekesidir. Ve huve bikülli şeyin alim diye. Değil mi? Bu ayetler, bu misaller yalnız burada anlatılan ikinci nurun misalleri değil. Yani şu mevzunun, şu konunun misalleri değildir. Bundan önce mesela ikinci nur vardı. Değil mi? İkinci şulenin ikinci nuru. İkinci şulenin birinci nuru da vardı. Veyahut da birinci şulenin şuaları vardı. Orada da birçok yani Kur'an'ın mucizeliklerini anlatıyordu. Bu ayetler bundan önceki mevzulara da misaller teşkil eder. Yalnız şu mevzunun misalleri değil yani. Şu mevzunun misalleri olmayıp bundan önceki meselelerin ve şuaların da misalleri dahi olurlar. Birinci şulede 3 tane şua vardı. O şualardaki hakikatlerin de misalleri olduğunu bu ihtarda bize hatırlatmış oluyor. Bunları hakkıyla izah etmek çok uzun gelir. Yani bütün esrarı, incelikleri, onun hakkı neyse onu izah etmeye başlanılırsa, izah edilmeye gidilirse o çok uzun zaman alır. Demek ki şuradaki hakikatler, ifade edilen hakikatler mevzunun tamamen izahı değil, bir köşesini gösteriyor. Bunun hakkını tam vermek için bütün misalleri verilecek olsa Kur'an'ın tamamını sergilemek gerekiyor. Kur'an'ın tamamı bu mucizelerle dolu. Biz bir noktasını görebiliyoruz. Veyahut da bu ayetin bir ciheti bize gösteriliyor şimdi.
Evet, burada kalmıştık. Şimdilik ihtisar ve icmale mecburum. Muhtasar, kısaca anlatmaya ve öz anlatmaya mecburum. Onun için gayet muhtasar bir tarza ihtisar edilmiş, kısaltılmış bir tarzda şu sırrı azim-i icazın misallerinden olan ayetlere birer işaret edip tafsilatını başka vakte talik ettik. Muhtasar bir tarzda mucizeliğin azim bir sırrının misalleri verilecek. O misallerden olan ayetlere işaretler edilecek. Yani fezlekeler ve Esma-i Hüsna'nın bir takım mucizelik özellikleri taşıdığını ve onlara dair de birkaç misaller verilecek. İhtisar edilmiş, kısaltılmış bir tarzda, icmalen. İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan ayetlerin hatimelerinde galiben bazı fezlekeleri zikreder ki o fezlekeler ya Esma-i Hüsna'yı veya manalarını tazammun ediyor. Ayetlerin sonlarındaki çok defa yapmış oldukları ve huve bikülli şeyin alim gibi, innehu kâne alimen hakime gibi fezlekeleri zikrediyor ki o fezlekeler ya Esma-i Hüsna'yı tazammun ediyor, Allah'ın isimlerini veyahut da o Esma-i Hüsna'nın manalarını içeriyor. Ya bizzat Esma'yı zikrediyor, Alim, Hakim gibi, Gafur gibi veyahut da onu bil mana, manası itibariyle o esmayı tazammun ediyor o fezlekeler. Veyahut o fezlekeler aklı tefekküre sevk etmek için aklı havale eder. Efela yaqilun der. Efela ta'qilun der. Aklı tefekküre sevk etmek için aklı havale ediyor. Efela yetedebberun diyor. Düşünmez misiniz? Tefekkür etmez misiniz? Tedebbür etmez misiniz? Aklınız yok mu gibi düşünmeye sevk edici fezlekeler. Önce Cenab-ı Hakk'ın fiilini zikrediyor, icraatını anlatıyor. Sonra o icraatı tefekkür ettirmek için böyle akla havale ediyor. Akıl sahipleri için diyor bunda bir ibret vardır diyor. Ne yapıyor? İşte bu da aklı tefekküre sevk etmek için akla havale eder fezlekelerde Kur'an ayetlerinin hatimelerinde zikrediliyor. Demek ki o hatimelerde bir üslubu bedi vardır. Eşsiz bir üslupla bir meziyeti cezalet izhar ediliyor. Eşsiz bir üslup ile mucizelik meziyetleri o hatimelerdeki fezlekelerde zikrediliyor.
Veyahut makasıd-ı Kur'aniye'den bir kaide-i külliyeyi tazammun eder ki ayetin tekit ve teyidi için fezlekeler yapar. O fezlekelerde Kur'an'ın bir takım maksatları var. Tevhid, nübüvvet, haşir ve adalet gibi Kur'an'ın dört tane ana maksadı var. O maksatlardan bir tanesini bir külli kaideyi tazammun ediyor. Ne? O fezlekeler. Demek ki Kur'an'ın makasıd-ı külliyesi Kur'an'ın tamamında zikredildiği gibi onların küçük çekirdekleri hükmünde olan, yani Kur'an'ın küçük çekirdekleri hükmünde olan o fezlekelerde de o makasıd-ı külliye zikrediliyor. Tevhid, nübüvvet, haşir ve adalet gibi külli maksatlardan bir tanesi o fezlekelerde zikrediliyor. Ne yapıyor onunla? Ayeti tekit ve teyit ediyor. Ayette mesela haşri anlatıyor. Veyahut da ayette nübüvveti, adaleti anlatıyor. Tevhidi anlatıyor veyahut da. O tevhidin sonunda, tevhidi anlatan ayetin sonunda bir fezleke zikrediyor ki o fezleke de tevhidi zikrediyor. Yani o fezlekede ayeti tekit için, teyit için ne yapıyor? O fezlekede o esma zikrediliyor. Bu veyahut da bu manayı anlatıyor. Geçiyorum bunu da. Yani burada ne yaptı? Fezlekelerle ilgili fezleke yaptı Üstad. Yani ayetin sonlarındaki, hatimelerindeki fezlekeler hakkında 1, 2, 3, 4 tane fezleke ve icmal yaptı Üstad da.
Fezleke özet mi?
Evet, özet manasında kısaltılmış, ihtisar edilmiş mevzunun manasını içerisinde bulundurulan bir icmal diyebiliriz. İşte o fezlekelerde Kur'an'ın hikmet-i ulviyesinden bazı işaret ve hidayet ilahiyenin ab hayatından bazı reşaşat, İ'caz-ı Kur'an'ın beklerinden bazı şerarat vardır. Evet, o fezlekelerde tekrardan zikrediyoruz, okuyoruz. Kur'an'ın takip etmiş olduğu ulvi hikmetler vardır. O fezlekelerde o ulvi hikmetlerden bazı işaretler vardır.
Sonra Kur'an'ın takip etmiş olduğu bir hidayet vardır. İlahi hidayet vardır. Hidayet ediciliği var ayetlerin. O ilahi hidayetin ab hayatından bazı reşaşat, reşhalar, sızıntılar o fezlekelerde vardır. Ve i'caz-ı Kur'an'ın berklerinden bazı şerarat, kıvılcımlar da vardır. Şöyle özetliyoruz. Kur'an'ın fezlekelerde Kur'an'ın hikmetinin işaretleri var. O fezlekelerde Kur'an'ın hidayetinin sızıntıları var. O fezlekelerde Kur'an'ın mucizeliğinin bazı kıvılcımları vardır.
Hocam bunları maddelere ayırabilir miyiz? Mesela fezlekelerde deyip böyle işaret.
Maddeleri de ayırırız. Biraz fazla şey olur da maddeleri de ayırabiliriz şöyle.
Ya da şey mi genel olarak
Maddeler alınca da böyle olmuş oluyor. Demek ki o zaman fezlekelerde hikmet vardır, hidayet vardır ve i'caz vardır.
fezlekelerde.
Hikmetten işaretler vardır, hidayetten reşaşatlar, sızıntılar vardır. Mucizeliğinden de Kur'an'ın mucizeliğinin bazı kıvılcımları o fezlekelerde vardır. Demek ki sadece böyle kısa bir işte Allah'ın ismini zikretti, geçti demek değil yani. Onlar çok ruhlu, çok canlı, çok cami, çekirdek gibi cami. Şimdi pek çok o işaretten yalnız 10 tanesini icmalen zikrederiz. Bunların misalleri çoktur, yüzlercedir. Pek çok olan o işaretlerden biz burada yalnız 10 tanesine icmalen işaret edilecek. Yani bu ikinci nur, ikinci şulenin ikinci nuru fezlekeler hakkında, fezlekelere misal olarak da 10 tane zikrediliyor. Hem pek çok misallerinden birer misal ve her bir misalin pek çok hakaikinden yalnız her birinde bir hakikatin meal-i icmalisine işaret ederiz. Bunların pek çok misalleri var. Her bir misalinde çok hakikatleri, çok incelikleri var. Yani burada mesela bir tane misali alırız. Ne gibi? Şuraya geldik. Mesela ve huve bi külli şeyin alim. Bu bir fezlekedir. Burada esma-i ilahiyeyi, ef'al-i ilahiyeyi zikrediyor şuraya kadar. Ondan sonra o Allah'ın fiilini burada alim diye ilim vasfıyla topluyor, icmal ediyor.
Alim iki ayette de özellikler var fakat vurgulanması gereken yerler bunlar hocam.
Alim. Yoksa
Bu ayette ne olduğunu bakmadım. Sadece bunu baktım. Onun için söylüyoruz. O ayete geri gelince bir bakarız. Yani bu ayette ef'al-i asar ve ef'al-i ilahiyeyi seriyor, bahsediyor. Sonra o asar ve ef'al-i ilahiyedeki esma ilahiyeyi istihraç ediyor ki alim olarak. Bu dersi birazdan bir sonraki derste işleyeceğiz. O zaman daha iyi görürüz. Yani şuradaki maksadımızın anlaşılması için oraya geçtik. Ayetlerde bir fezleke verilmiş. O fezlekeye hikmet noktasında bakılsa farklı bir misal alınır. Hidayet noktasında farklı, icaz noktasında farklı esrarları gözükebilir. Yani pek çok misaller veriyor. Her bir misal de pek çok hakikatleri ihtiva ediyor. Mesela ve huve bikülli şeyin alim diye bir misal verildi değil mi? Bu sadece esma-i ilahiye misal değildir. Hidayet ilahiye misal değildir. Yani birçok noktalara misaldir. Çok hakikatleri pek çok hakaikin yalnız her birinde bir hakikatin icmali meallerine işaret ediliyor. Bak, çok hakikatler var. Çok gerçekler var. Ama burada hepsine işaret edilmiyor. Bir tanesine işaret ediliyor. Hemen hatıra gelmesin ki işte bu ayet sadece işte i'caz-ı Kur'an'ın berklerinden bir şerarattır. Belki buna misal verilmiştir ama onun içerisinde hidayet ilahiyenin reşaşatı da vardır. Sızıntısı da vardır. Aynı zamanda senin için bir hidayet oluyor. Ve Kur'an'ın hikmeti ne kadar hikmetli kelam kullandığını da anlatıyor. Ve çok noktaları vardır. Şimdi şu cümlemizde üstadın vurgulamak istediği bütün hakikatler anlatılmıyor. O hakikatlerden bir tanesi anlatılıyor. Şimdi biz de o hakikatlerden bir tanesine nazarımızı diktiğimiz vakit bu bundan ibarettir dememek için üstad bu ihtarı, bu hatırlatmayı yapıyor. Bundan ibaret değildir. Biz buna misal verdik ama bundan ibaret değildir. Sadece bir meali icmalisine işaret ediliyor diye hatırda bulunması gereken bir ihtar. Zaten başta dedi ya, yani ihtar diye hatırlatma. Şunu biraz daha büyük yapalım. Nazara çarpsın. Mevzuya girmeden önce bir takım hatırlatmalar, ön sözler ve mukaddimeler beyan ediyor. Bu 10 işaretin ekserisi, ekser ayetlerde müştemiyan beraber bulunup hakiki bir nakş-ı i'cazı teşkil ederler. 10 tane misal verilecek. Birinci meziyeti cezalet, 2, 3, 4 diye. Bu 10 işaretin ekserisi ekser ayetlerde topluca beraber bulunuyorlar. Bu sefer ne yapıyor? O beraber bulunmakla hakiki bir mucizelik nakşını teşkil ediyorlar.
Beraber bulunmaktaki haşmeti ortaya çıkmış oluyor. Yani mesela bir duvarda fayanslarla mesela 10 tane fayansla yapılmış bir nakşı düşünün. 10 tanesinden 5 tanesini sadece nakşetseniz duvara yarısı gözükmez. Yani 10 tane fayansın seramiğin üzerinde gözüken bir bütün nakış elbette ki 5 tanesinde tamamen gözükmeyecektir. Bir köşesi gözükecektir. İhata için tamamını nakşetmek gerekiyor. İşte bu 10 tanesi de bir araya gelince tamamen haşmetli bir nakş-ı icaz ortaya çıkıyor. Mucizelik nakşı ortaya çıkıyor. Bütününe bakılabildiği vakit bu. Ama biz ne yapıyoruz? Bazen tek tek bakıyoruz. Bütününe beraber birden bakamayabiliyoruz. Nazarımızın mahdut oluşu, kısa oluşu, hudutlu oluşu, dar oluşu o ayetin bütününde, o fezlekelerin bütünündeki güzelliği ihata edemiyor. Üstad gibi bir nazarlar Kur'an'a bütünüyle birden bakabiliyor. Bütün bir nakş-ı icazı birden görebiliyor. Biz tek tek görüyoruz. Veyahut da ne bileyim 3-5 tanesini bir arada görebiliyorsun. Bu da kişinin ilmiyle, terakkisiyle ilgili olan şeylerdir. Hem misal olarak getirdiğimiz ayetlerin ekserisi, ekser işarata misaldir. Mesela bir ayet misal getiriliyor değil mi? Yalnız o getirilen noktada değil, o ayeti çok işaretlere misaller getirebilirsin. Hidayet noktasında, hikmet noktasında, i'caz noktasında veyahut da başka başka noktalardan aynı ayet misaller getirilebilir. Mesela şimdi bizde de hani hizmet rehberi toplamalarında da yapıldığı gibi bir parça bir paragraf vardır. O paragrafta hem uhuvvet işleniyordur, hem tesanüt, hem tevazu, hem mahviyet. Tevazu ve mahviyet toplamasına o paragraf alındığı gibi misal olarak aynı paragraf uhuvvet ve tesanüt noktasındaki düstura ve toplamaya da alınabilir yani. Yani bunun gibi bir fezleke birçok hakikatlere işaretler ediyordur. Misal getireceğimiz ayetlerden eski sözlerde bahsi geçenlerin yalnız mealine bir hafif işaret ederiz. Evet, hem misal olarak getirdiğimiz ayetlerin ekserisi ekser işarata misaldir. Biz yalnız her ayetten bir işaret göstereceğiz. Misal getireceğimiz ayetlerden eski sözlerde bahsi geçenlerin yalnız mealine bir hafif işaret ederiz diye ihtar burada bitiyor. Sonra şurada anlatılan hakikatlerin uygulamasını, misallerini, örneklerini bu meziyeti cezaretlerde ve sırrı belagatlarda aşağıda göreceğiz inşallah.